Arabanız var, derdiniz var. Arabanız varsa derdi bitmez. Hele ki arabanız eski ise derdi hiç bitmez. Bunlar motor blok su tapaları. Bunlar pirinç metalinden üretilmiş. Ömür boyu çürümeyen su tapaları. E, blok su tapalarım çürümeye başladı. Aslında bir kaçak yok. Sadece ben önlem olması için elimde bulundurmaya karar verdim. Çünkü sanayiye uzağım. O yüzden tabii zor, bulmak zor oldu. Elimde bulundurmak istedim. Bakın şöyle yuvarlak şekilde bir desen görüyorsunuz. Pirinç metali bu su tapaları preslenme değil de tornayla yapılmış. Fakat şöyle demir ve üzeri pirinç kaplama olan su tapaları ise preslenerek yapılır. Bakın arasındaki fark, bunda ışık düz yansıyor. Bunda şu şekilde yuvarlanarak yansıyor. Çünkü torna bunu dairesel şekilde aldığı için ışık o şekilde yansıyor. Bunlar ömür boyu çürümez. Pirinç kararma yapabilir. Fakat çürüme yapmaz. Musluklarımızda, ev eşyalarına su değen yerlerde kullanılır. Sağlıklıdır. Şimdi bunları alırken neye dikkat edeceksiniz? Bakın, parçacılara bana su tapası verin dediğinizde işten anlamıyorsanız size elinde kalan ürünü verir. otuz milim gördüğünüz gibi bu bir demir blok su tapası. Ayrıca internetten alışveriş yaparsanız bu şekilde kritik ürünlerde sizi mutlaka kazıklarlar. Bu metal, ben bunları önceden almıştım ama metal olduğu için takmamaya karar verdim ve pirinç bulmaya karar verdim. Tabi tornada çekilen bundan biraz daha bakın etli olabiliyor. Şurası daha yüksek. Fakat ölçüleri şöyle birebir aynı. Elimde biraz şunun biraz daha geniş olduğunu hissediyorum fakat mikron olarak farkı var. O kadar da fark oluşması normal. Peki bunları nasıl anlayacaksınız? Bunları internetten almamaya çalışın. Neden? Dediğim gibi kazıklanırsınız. İnternette aratın. E, blok su tapası olarak aratın. Sarı pirinç olarak çıkar. Fakat size bunu göndermezler. Genelde sarı pirinç kaplama olduğunu size başlıkta bildirmiyorlar arkadaşlar. Yazmıyorlar ki, çünkü siz bunu aldığınızda satıcı diyor ki ben bunu kazıklarım. Bu ürünü iade etmekle uğraşmaz. Bu demir su tapaları birkaç yıl içinde çürür ve antifriz kullansanız bile ve akıtmaya başlar. Uzun yolda bir bakarsınız hararet yüz otuz olmuş. Haberiniz olmaz, ne oldu falan derken motoru bile kitleyebilirsiniz. Şimdi piyasadan bunu alacaksanız Yani her parçacı bunu satmıyor ama araştırırsanız mutlaka bir parçacıda bulabilirsiniz veya getirtebilirsiniz. Bunun üç katı fiyatı var veya dört katı ama değer, çünkü bunu bir kere takacaksınız ve ömür boyu kullanacaksınız. Şimdi biraz metal hakkında bilgi vereyim. Bakın bunlar demir, bunlar bakır ve çinkoyu karıştırdığınızda pirinç metali elde edersiniz. Bronz dediğimiz malzeme ise aynı şekilde altın rengindedir ve bronzu elde etmek için bakıra kalay karıştırılır. Kalay da bronz olur. Bronz bundan daha güçlü, daha dayanıklı. Onda hiç kararma olmaz ama sorun değil. Bunda da kararma olsun fakat burası çürümesin. Bu da ömür boyu çalışır arabanızda. Bir daha yani düşünmezsiniz ne yaptım, su kaçıracak mı, bloktan su atacak mı diye düşünmezsiniz. Bunu takarsınız. Kafanız rahat eder. iki bin yirmi beş Ekim itibariyle şunun tanesi yirmi beş lira demir. Bunun tanesi seksen lira. Artık neye denk getirirseniz buna değer, dediğim gibi ben bunun dört tanesine işte üç yüz yirmi lira verdim. Buna da yüz lira vermiştim. Şimdi alaşım olan bazı metaller, hepsi mi bilmiyorum, manyetikliğini kaybeder. Bakır zaten manyetik bir metal değil. Çinko da manyetik bir metal değil. Bu bakır ve çinkonun karışımıyla elde edilir. Bakın biraz daha sert olduğu için sesi de daha çınlayıcı olarak gelir. Gördüğünüz gibi bu çınlıyor. Fakat demir olan da duyduğunuz gibi daha tok bir ses geliyor. Ayrıca alaşım metallerin çoğu manyetik değildir. Bakın bu bir alaşım olduğu için manyetik değildir. O yüzden parçacıya gittiğinizde yanınızda bir mıknatıs götürün ve su tapalarını bu şekilde deneyin. Mıknatıs tutmuyorsa pirinçtir, kaliteli bir metaldir, yani çürümez. Fakat demiri mıknatıs tutar. Bu şekilde. Ben bunları aldığımda metal olduğunu biliyordum zaten. Çünkü içi paslanmıştı. Bakın şuraları zımparaladım. Hatta biraz su değir, değir, değirdim. Suyun içinde bıraksam belki bir hafta içinde çürüyecek. O kadar kötü yani. Bu galvaniz sarı kaplama olarak geçer. Yani tamamen müşteriyi aldatmak için yapılmış. Çok kalitesiz, ucuz bir ürün. Ayrıca şöyle denemeler yaptım. Lehim tutturmaya çalıştım. Bir miktar lehim tuttu. Çok çabuk okside olduğu için bakın buralar pas, ısındığı zaman demir hemen pas yapar ve lehim tutmaz. Burayı da boyadım. O da işe yaramadı. Şöyle kuruttum, denedim. Yani bunu boyayıp bloğa takmak daha risklidir. Bunu yapmayın. Bazı tamircileri görüyorum. Akrilik boyaya batırıp bloğa çakıyor bunu. Yani o bu daha riskli. Çünkü eninde sonunda bu boya suya karışacak ve radyatör peteğini veya daha dar boruları, hortumları, kalorifer peteğini şu boya şöyle bant şeklinde soyulacağı için tıkayacaktır bir yerleri. Böyle bir şey yapmayın. Yani su tapasını boyayıp çakmayın.
Mutlaka bundan bulmaya çalışın. Alaşım metaller bakın manyetik özelliğini kaybeder. Şurada bir örneğim daha var. Bakın krom bir cıvata. Ben arabamın suyun içinde çalışan bölgelerine krom cıvata kullanıyorum. E, krom cıvata da riskli. Bakın bunu bir miktar tutuyor. Çünkü içinde çelik var bunun. Gördüğünüz gibi bir miktar manyetizesini kaybetmemiş. Fakat bu A iki bir krom yetmiş. Ömür boyu çürümeme, paslanmama garantilidir bu ürünler. Dediğim gibi bazı metaller alaşım olduğunda manyetik özelliğini tam kaybediyor. Bazıları kaybetmiyor. Mesela bunu hiç tutmuyor. Bunun içinde çelik ve nikel olduğu için bakın bunu tutuyor. Fakat gene de çürümüyor krom metali. O yüzden böyle şeyler kullanırken dikkatli olacaksınız. Bu cıvata, örneğin ben termostat montajını yaparken krom kullandım. Bu cıvatayı kullandım. Bunu yerine takarken tam şanzımanın üstü. Bunu şanzımanın bir yerlerine düşürürseniz bunu bir daha çıkaramazsınız. Çünkü manyetik değil. Manyetik olsa bile bakın bu kadar zayıf tutan bir mıknatısla bunu çıkarmak zor olur. O yüzden buna dikkat edin. Bunları alırken de internet üzerinden alırsanız hatta almamaya çalışın. Çünkü internetteki sahtekarlıklar gerçekten çok büyüdü. Çoğu üründe kazıklanıyoruz veya istemediğiniz ürünleri gönderiyor. Çünkü ellerinde olan, ellerinde kalan ürünleri size göndermeye çalışıyorlar. Bazen arabanızla uyuşmayan parçalar bile gönderiyorlar. Bu durumda tabii ben çok mağdur olduğumda iade ediyorum. Kesinlikle kargocunun önünde poşeti açıyorum. Kargocu bana bunu kabul etmezse ben ürünü teslim almıyorum. Seve seve geri gönderecek zaten. O yüzden ürünü teslim almayın. Kargocudan rica edin. iki dakika bekle de. Onu, bunu da denersiniz. Bakın bunu poşetin içinde bile deneyebilirsiniz. Eğer internetten alırsanız manyetik olmaması önemli. Bu şekilde yapışıyorsa demirdir. Benim aracınki otuz milim. Artık siz de bulunduğu bölgede ölçmeniz gerekiyor. Biraz zor. El girmeyen arabalar var. Artık size kolaylıklar diliyorum. Bunlara dikkat edin. Kazıklanmayın. Dediğim gibi bazı metaller bakın çok hafif tutuyor. Düşüyor çünkü. Krom nikel karıştırıldığı için çelik manyetikliğini kaybediyor ama paslanmıyor, çürümüyor. Tavsiye ederim. Ben termostatımda krom kullandım. Ayrıca devir daimin bağlandığı cıvataları da bundan kullanmayı düşünüyorum. Çok uzun ömürlü olur, unutursunuz hatta. Bu çürümeyeceği için kafanız rahat olur. Bunlar da çürümeyecek. Suyun içinde çalışan her şeyi çürümeyen metal yapmaya çalışın, uğraşın. Tamirciler bunu yapmaz. Yani bu krom cıvatayı termostatınıza takmaz tamirci. Uğraşmaz sonuçta. beş dakikada işi bitirip paranızı alıp sizi gönderecek. Anlatacaklarım bu şekilde. Çok uzun olmasın. Sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz.